Modern dünyada stoacı olmak, stres ve kaygıyla başa çıkma sanatı. Modern dünyada stres ve kaygı her zamankinden daha yaygın. Teknoloji, hızlı yaşam tarzı ve bilgi bombardımanı zihnimizi yorar. Ancak stoacılar binlerce yıl önce zihinsel dinginliği sağlamanın yollarını bulmuştu. Epiktetos'un dediği gibi başka insanların düşünceleri, hava durumu veya gelecekle ilgili endişelerin seni ele geçirmesine izin verme. Senin kontrolünde olan şey kendi tepkilerindir. Gündelik hayat için üç stoacı alışkanlık. Sosyal medya bildirimlerini kapatarak bilinçsiz tüketimi azalt. Daha az tüket, minimalist bir yaşam tarzı benimse. Gününe bir stoacı gibi başla, sabah on dakika düşün. Marcus Aurelius'un günlüklerinde yazdığı gibi bir olay seni rahatsız ettiyse sorun o olayda değil, senin ona verdiğin anlamdadır. Gündelik olaylar için stoacı yaklaşım, trafik yoğun, sinirlenmek yerine bu süreci bir mola olarak kullan. Patronun sert konuştu, bunu şahsi algılama, gelişim fırsatı olarak gör. Olumsuz haberler seni kaygılandırıyor. Kontrol edemeyeceğin bir gerçeklik olduğunu unutma. Stoacılar mutluluğun erdemli bir yaşam sürmekten geçtiğine inanır. Bilgelik, adalet, ölçülülük ve cesaret önemli değerlerdir. Gündelik hayat için stoacı değerler. Adil ol, başkalarının hakkına saygı göster. Dürüst ol, kendine ve çevrene karşı açık ol. Korkularınla yüzleş, risk almaktan korkma, denemeye devam et. Modern dünyada stoacı olmak, hayatın stresinden ve kaygısından kurtulmanın en iyi yollarından biridir. Zihnini eğit, duygularını kontrol et ve hayatın tadını çıkar. Eğer videoyu beğendiysen beğeni butonuna basmayı unutma ve yeni videolar için abone ol. Sen değerlisin. Stoacılık nedir? Hayatını nasıl değiştirir? Giriş. Stoacılık, zihinsel gücü artırmak ve hayatın zorluklarına direnmek için geliştirilen eski bir felsefi akımdır. Antik Yunan ve Roma dönemlerinde Zenon, Seneca, Epiktetos ve Marcus Aurelius gibi filozoflar tarafından yaygınlaştırılmıştır. Bu felsefe, kontrol edebildiğimiz ve edemediğimiz şeyleri ayırmayı, yaşamdaki olumsuzlukları kabul edip daha bilgece bir bakışa sahip olmayı öğretir. Stoacılığın temel prensipleri. Stoacılık, hayatı anlamlandırmak ve insanın dünyaya bakış açısını netleştirmek için şu temel ilkeler üzerine kurulu bir felsefedir. Bir kontrol edebildiklerin ve edemediklerin, başkalarının düşünceleri, hava durumu veya geçmiş gibi değiştiremeyeceğin şeylere odaklanmak anlamsızdır. Ancak düşüncelerini, tepkilerini ve hareketlerini kontrol edebilirsin. İki erdemi merkezine koy. Stoacılara göre mutluluğun kaynağı erdemdir. Bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük gibi değerler yaşamda başarı ve mutluluğu getiren temel unsurlardır. Üç anı yaşa ve dünya ile uyumlu ol. Hayatın gerçeklerini kabul etmek ve her durumu kendi doğal akışı içinde ele almak, stoacı bir yaşamın temelidir. Gündelik hayatta stoacılık. Stoacılık sadece teorik bir felsefe değildir, gündelik hayatta uygulanabilir bir sistemdir. İşte veya okulda yoğun stresle başa çıkmak için stoacılık uygulanabilir. Kötü haberler aldığında sükunetini korumak için stoacı prensiplere sarılabilirsin. İnsanlarla olan ilişkilerinde daha bilinçli ve özdenetimli davranabilirsin. Son söz, stoacılık sadece bir felsefi akım değil, daha bilinçli, huzurlu ve dirençli bir hayat yaşamak için bir yol haritasıdır. Hayatını stoacı ilkelerle şekillendirmek hem zihinsel hem de duygusal dayanıklılığını arttırır.
Kontrol edemediğin şeyleri bırak ve kendi zihnini geliştir. Hayatına yol verecek gelişmeleri takip etmek için beğenip abone olmayı unutma.
Sen herkesten daha değerlisin.